Zuhal Topal'la Yemekteyiz programı her hafta seyircisiyle buluşuyor ve haftanın 5 günü her gün bir yarışmacı yemekleriyle yarışıyor. Yemekteyiz şampiyonu ise büyük ödül 50.000 TL ödülü kazanacak. Ve Zuhal Topal programında en yüksek puan alan kişi şampiyon olacak. Peki bu haftanın yarışmacıları kimlerdi? Nesrin, Evren, Leyla, Gizem, Özdemir. Büyük ödül 50.000 TL. Ödül kazanmak için tüm hünerlerini gösterdiler. Ve bu haftanın Yemekteyiz'in şampiyonu Özdemir oldu.